Ne yapıyorsun kızım?
Küçük diyorum.
Çok mu seviyorsun onları?
Evet.
Kaç tane pis pisin var senin?
3, 4, 5, 6, 9, 10, 1.
Şimdi onlara su mu veriyorsun?
Evet.
Ha.
Baba bir şey ben
Ne yapıyorsun? Dişlerini mi bakıyorsun? Çıkmış mı dişleri?
çıkmış bak küçücük.
Hı hı. Ne yapıyorsun? Seni annesi mi zannediyorlar? Kızım, bak seni çok seviyorlar bak. <laughs>
Hayır baba, beni babası sanıyor, babası.
Babası mı zannediyor seni? Ha.
<laughs> Yapma bir şey.
Seni çok seviyorlar ya.
Senin çocuklar bak. Baba bak bir tane sana doğru geldi.
Evet.
<laughs>
Bir çekeyim seni kameraya gel. Gel meşhur ol gel.
Şimdi dişlerini bir bakayım. Bak kaçtı tanesi. Hemen kaçtı. Şimdi onlar vurup bu kilite koyacağım.
Hı.
Babuş. Kilitten çıkamayacaklar.
Hı.
Kilitten çıkmayacaksın. Biraz önce kilit. Şimdi bunu kapıyı alanını arkadaşı yanına koyuyoruz.
Hı.
Polis.
Onlarla mı oynatıyorsun onu?
Evet. Arkadaşım.
Ha.
Şimdi boynumdan çıkarayım.
Kafana mı koydun onu? Ha, gezdiriyorsun. Hop indi aşağıya. Kafana koyma onu ya. Kızım. Kedilerin anneleri nerede?
Bilmiyorum.
İsimlerini söyle bakayım şimdi. Arkadaşlar senin.
Kırar, pençe,
He. Evet.
kurik,
Hı, diğeri nereye gitti?
baş, yeni, bilmiyorum. Ah, orada abanın altında.
Hmm.
Kelings. Herkesin adını dedim. Pelin, Selis, Herkes, Klar. Bitti.